Nereye gitsem, nereye baksam sevdalı sevdalıdır gözlerim. Anlarlar diye herkeslerden bakışlarımı gizlerim. Ağaçlar, dağlar, çehreler, yemyeşil gözlerimde yaz kış. Bir şarkı etrafta inceden ince, yıldızlar pırıl pırıl donanmış. Dost yüzlü saat kulesi, meydan, sisler içinde bir köprü uzanmış. Mendilin düşmüş vermişim, eğilmişim, güzel dizlerinden bir parmak yukarısını görmüşüm. Bencileyin dertlilere ela gözlüm, Lokman da deva bulamazmış. Senin saçların, aziz vücudun, hatıralarınla berrak ve nemli taşıyamayacak dizlerim. Titrek kollarımı beline bir hoyrat kemer gibi bağlamışım. Yakanda bir çiçek, terü taze. Bir küçük faytonda göz göze, diz dize. O sevimli kır otelinde yaz günü. Hancı halden bilir, babacan hancılardan. Basma perdeli bir oda vermiş bize. Bir toz kalkmış yollardan, yoncalardan. Göğsünden, saçlarından bir güzel kadın kokusu. Bir şişe yıllanmış şarabın başında bana ömrümce sürecek bir sevdayı mahmur bir gülüşünle vermişsin. Bileklerinden, parmak uçlarından, inceden terli avuçlarından doya doya öpmüşüm, ağlamışım.